Merhabalar, ben Wilo Türkiye Satış Sonrası Hizmetler Departmanı Servis Takım Lideri Barış Sancar Barlas. Wilo Türkiye Satış Sonrası Hizmetleri olarak yüzde yüz müşteri memnuniyeti hedefiyle Türkiye çapında altmıştan fazla servis partnerimiz ile oluşturduğumuz yaygın servis ağımız sayesinde kullanıcılarımıza süpervizörlük hizmeti, ilk çalıştırma, bakım onarım ve enerji çözümleri konularında hızlı ve en doğru biçimde servis hizmeti sağlamaktayız. Wilo'da karmaşık pompa ve sistem teknolojisine yönelik proje desteği, süpervizörlük hizmetiyle gerçek kurulumdan çok daha önce başlar. Wilo satış sonrası hizmetlerinin çözüm sağlayıcı yaklaşımı, pompalarınızın seçimi, devreye alınması ve bakımlarının yapılması ile izlenmesinin yanı sıra kurulumun öncesinde veya kurulum sırasında yerinde verilebilecek süpervizörlük hizmetleri ile kullanım sırasında karşılaşılabilecek muhtemel sorunların engellenmesini sağlayan bir yaklaşımı kapsar. Uzman Wilo satış sonrası hizmetleri tüm projenin başından sonuna kadar tavsiyeleriyle ve teknik önerileriyle sizlere destek sağlar. Devreye alım esnasında önceliğimiz pompaların çalıştırılacağı sistemde en uygun halde işletilmesi ve bağlı olduğu sistemde sorunsuz ve en verimli şekilde çalışmasını sağlamaktır. Pompalar karmaşık bir besleme sisteminin parçasıdır ve bu nedenle profesyonel ekiplerimizin devreye alma sırasındaki odak noktası öncelikle daha yüksek seviyeli sistem teknolojisidir. Ancak genel sistemin bir parçası olarak optimum pompa ayarları enerji tüketimi açısından, dolayısıyla da tüm sistemin verimliliği ve işletimi için çok önemlidir. Arızalar can sıkıcıdır. Pompanız arızalanır veya bir hata mesajı verirse ne olur? Wilo ne gibi destekler sağlayabilir? Müşteri memnuniyeti odaklı kurumsal yaklaşımımızdan dolayı Wilo pompanızla ilgili sorunların güvenilir ve sürdürülebilir bir şekilde çözülmesi bizim için en önemli noktadır. Arıza veya onarım gerektirebilecek durumlarda en hızlı biçimde kullanıcılarımıza doğru hizmeti sunmak önceliğimizdir. Bakım hizmeti kapsamında ürünlerimizin sorunsuz çalıştığını düzenli olarak kontrol etmek ve uzun vadede güvenilir biçimde çalışmaya devam etmelerini sağlamaktayız. Kullandığımız kalibrasyonlu ekipmanlarımız ile kullanıcılarımıza konfor kaybı veya üretim kesintileri yaşatmadan gerekli önlemlerin alınmasına destek oluyoruz. Wilo enerji çözümleri konusunda çevreye verdiğimiz bir söz var. Pompalar küresel enerji tüketiminin yaklaşık yüzde onundan sorumludur. Bu hatırı sayılır bir miktar olup aynı zamanda büyük bir fırsat tasarruf potansiyelidir. Sonuçta kamusal, ticari ve endüstriyel binalar ve sistemler için işletme maliyetlerinin düşürülmesine başlamanın gerektiği yer tam olarak bu noktadır. Kullanıcıların üçte ikisinden fazlası şu anda sadece bina hizmetleri sektöründe bile gerekenden daha fazla enerji tüketen pompaları kullanıyorlar. Enerji ve maliyetlerden tasarruf edildiğinde binaların ve tesislerin sürdürülebilirlik dengesi iyileşir, aynı zamanda teknoloji güncel hale getirilir.
Wilo Enerji Çözümleri sayesinde olası enerji tasarruflarına dikkat çekiyor, gelecek nesiller için sorumluluk alıyor ve iklim değişikliğiyle mücadele ediyoruz. Wilo Enerji Çözümleri hala çalışan ancak verimsiz olan pompaları ve pompa sistemlerini proaktif olarak değiştirmek için yüksek verimli Wilo teknolojisini kullanır. Bu doğrultuda sizleri ziyaret edip enerji analizörü ve debimetre gibi ekipmanlarımızla sistemlerinizin güncel ihtiyaçlarını tespit ediyoruz. Sonrasında mevcut kullanımlarınızı değişim sonrasındaki sistemlerinizde oluşturulabilecek tasarruf analizlerini yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Ayrıca enerji çözümleri kapsamında devlet katkılı desteklerden yararlanmanızı da sağlıyoruz. Son on yılda enerji çözümleri konusunda yüz elliden fazla lokasyonda yerinde yapılan ölçüm ve yenileme çalışmaları ile kullanıcılarımızın pompa sistemlerinde yüzde kırka yakın enerji tasarrufu sağlamalarına yardımcı olduk. Wilo satış sonrası hizmetleri dijital çözümleriyle de yanınızda. Kullanıcılarımıza yerinde servis hizmetine gerek duymadan da çözümler sunabiliyoruz. Wilo Live Asistan sayesinde herhangi bir uygulamaya gerek kalmadan uzaktan destek sağlıyor. Servis talep etmeden önce ürünlerinizin kontrollerini uzaktan destek ile sağlayabiliyoruz. iOS ve Android telefonlarınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz Wilo Asistan uygulamamız sayesinde pompa teknolojilerine dair temel bilgilere kolayca ulaşmanızı sağlıyoruz. Bu uygulama ile uzaktan bağlantıyı destekleyen pompa modellerinde pompaların çalışma durumları hakkında kullanıcılarımızın bilgi almalarını sağlıyoruz. Yedek parça temin etmenizi gerektirebilecek durumlar için ise aşağıda yazan ve açıklama kısmında bulabileceğiniz web sitesi adresini kullanarak ürün modelinize göre talep ettiğiniz yedek parçalara kolay ulaşım sağlayabilirsiniz. Wilo Satış Sonrası Hizmetler Departmanı'na ulaşabileceğiniz iletişim bilgilerini aşağıda ve açıklama kısmında bulabilirsiniz.